Gidin bu arada, şu kristal şey oteli var ya. Oraya gidin bu arada, orası çok güzel. Oha! Dakika bir gol bir arkadaş. Verdi, çok güzel bir pas. Valverde Gerrard'a. Gerrard Messi'ye, Messi direkten döndü. Gerrard içeri. Ronaldo attı. Ya o da direkten döndü, ne oluyor? Sen ya. Thiago. At Ronaldo'nu. Gol! İkinci gol. Şöyle olacak ya. Çek voleni Ronaldo. Lan mı sen? Ver Messi'ye. Sol! Oha lan, oradan kafa olur. Gol! Kendime göre hepsini yeniyorum. O yüzden artık zevk almamaya başladığım için. Neyse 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 neyse. Oo, bu sefer kavalık. Kavalık kavalık bura. Oldu artık atı golü. Gol! Ver de ver. Maradona. Ronaldo birinci golü. Ronaldo nasıl yüz on beş golü var ama ben böyle ilerlete ilerlete oynarsam yani. Arkadaşlar çok gol falan olur Ronaldo'nun. Neyse. Ronaldo direkt aldı topu. Ver Maradona'ya. Şöyle dön Maradona. Oyna Maradona Messi'ye. Messi Ronaldo'ya, Ronaldo füze gönder. Şut olayını deneyeceğim yani. O yüzden. Aa, dudak uçuklatan oldu oldu. Yükselen av. Dudak uçuklatan dediğimizde yani yükselen av. Neyse. Messi. Messi al al. Thiago Balenciaga. Hop Ronaldo. Dudak uçuklatan voley gol. Arkadaşlar yani bu kadar basit. Bak gene sarı kart verirse yok. Yok abi ya, neredeyse neyse. Bakalım. E kendini böyle yapsın, faul versin değil mi hakem arkadaşlar? Arkadaşlar bence bu oyun çok mantıklı. İyi ki indir. İndirin yani. Lan! Ronaldo kırmızı mı yedi? Maradona sağıyla da küçükleten dokuz. Hadi. Lan niye bitiriyorsun ya? Oğlum Ronaldo nasıl kırmızı yedi ya? Neyse arkadaşlar. Şöyle. Çok gelen dakikaları keseceğim vardı ondan. Şey yapmayın. Hayali sat babamı. Hop kız. Hayali sat babamı. Oy! Oha!
Bir şey yok, devam ki. Bu arada onu sırf Ronaldo'yu oyundan atmak için yapmışlar şeyi. Gol! Ay! Ay! Oha! Lan neden yerden vuruyorsun? Messi! Hocam saymam bana ne? Direkten dön. Maradona, Carrasco. Lan Carrasco niye duruyorsun? Top Gerrard içeri. Çok güzel pas. Messi attı. Attı dedim. Ya, pası tutamıyor. Gerrard. Kaleci ne yapıyor? Thiago Plase. Onu söyleyeyim sana. Zaten eski Madrid'de de dokuz numaraydı. Hadi utandır beni Thiago. Ratingsin. Hala atamıyorsun. Pu sana lan. En değerli oyuncumsun. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Hasta mısın? Oha! Ya Ronaldo! Ronaldo! Direkt! Direkt! İnanamıyorum. Çok güzel bir şuttu ama. <laughs> Thiago direkt vurursa. Önce biraz ısınalım iste. Çünkü ben bir kere bu hatayı yaptım. Fişek fişek, kafalar fişek. Lan! Öldüreceğim seni Landro'yu. Oo çok güzel kaydım topa. Ronaldo. Gol! Sol ayakla. Mazaroi. Yemin ederim yersem şu golü ağlarım. Oğlum ne ara dört dakika geçti?